Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklar, konuşmalarını yapmak üzere Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu'nu kürsüye arz ediyorum. Buyurunuz lütfen.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, ülkemizin sivil havacılık alanında gökyüzüne açılan 58. kapısı olarak hizmete sunduğumuz Çukurova Uluslararası Havalimanı açılış töreninde bizleri şereflendirdiniz, onurlandırdınız. Zatı devletlerinize ve tüm konuklarımıza en derin saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Sayın Cumhurbaşkanım, liderliğinizle Türkiye yüzyılına yarışır proje, hizmet ve eserlerimizi birbiri ardına hayata geçiriyoruz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak sadece bu yılın başından bu yana Gayrettepe İstanbul Havalimanı metro hattımızın son halkası Kağıthane Gayrettepe kesimini, Sirkeci Kazlıçeşme raylı sistem hattı, Bakırköy Sahil Kirazlı metrosu, Kocaeli Şehir Hastanesi tramvay hattı, Arnavutköy İstanbul Havalimanı metrosu, Beyşehir Seydişehir yolu, Kayseri Havalimanı yeni terminal binası, Nallıhan Kuş Cenneti tüneli ve bağlantı yolları, Diyarbakır Batman Bismil yolu ve son olarak da Yusufeli Merkez Viyadüğü gibi dev ulaşım eserlerini hizmete açılması ve ilk yerli ve milli haberleşme uydumuz TürkSat 6A'nın başarıyla yörüngesine fırlatılması gibi önemli projeleri tamamladık ve desteklerinizle birçok başarıya imza attık Sayın Cumhurbaşkanım. Şimdi de sizlerin huzurunda ülkemizin 58. Havalimanı olarak adını tarihe yazdıran bölgesel havalimanı niteliğindeki Çukurova Uluslararası Havalimanı'nı hizmete açmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, sizin yüksek vizyonunuz ve talimatlarınızla artık Türkiye havacılık alanında dünyanın en önde gelen ülkeleri arasında yerini almış bulunuyor. Hava yolunu halkın yolu olacak dediniz Sayın Cumhurbaşkanım. Son 22 yılda yapılan yatırımlar ve gerçekleştirilen sayısız proje sayesinde hayalden gerçeğe dönüştü sizin bu talimatınız. 2002 yılında sadece 34,5 milyon yolcu iç ve dış hatlarda seyahat ederken 2023 sonu itibarıyla 214 milyon yolcu ülkemizin semalarında seyahat etti. Bütün dünyada seyahat etti ve ülkemizin üzerinden 15 saniyede artık bir uçak geçiyor Sayın Cumhurbaşkanım.
Bu yıl Temmuz sonu itibariyle, yani ilk 7 ayın verilerine baktığımızda hava yolu ile seyahat eden yolcu sayımız 129 milyon 738 bin 772'ye ulaştı. Yıl sonuna kadar da inşallah 230 milyonun üzerinde yolcumuzu seyahat ettirmiş olacağız. Ayrıca dünyada ulaşmadığımız hiçbir nokta kalmayacak hedefinizle hareket ederek ülkemizi dünyanın en geniş uçuş ağına sahip ülkelerden birisine dönüştürdük. 2002'den bu yana aktif havalimanı sayımızı açacağımız Çukurova Havalimanı'yla 26'dan 58'e inşallah bugün yükseltmiş oluyoruz. Dış hatlarda 50 ülkede 60 noktaya uçuş gerçekleştirebiliyorken uçuş ağımıza 286 yeni nokta ekleyerek 131 ülkede 346 noktaya ulaştırdık. 2053 hedeflerimiz kapsamında da yapımları devam eden Bayburt Gümüşhane ve Yozgat Havalimanı ile yapımını planladığımız Karaman Havalimanı ile inşallah aktif havalimanı sayımızı 61'e inşallah yükselteceğiz. Yeni havalimanlarımızla birlikte her geçen yıl uçak ve yolcu trafiğinde de önemli artışlar yaşıyoruz. Her yıl Avrupa'nın en yoğun havalimanları arasında birinciliği kaptırmayan İstanbul Havalimanımızda başarısını her geçen gün artan yeni uçak trafiği ve yolcu rekorlarıyla devam ettiriyor. Ve 2022 yılında eğitim ve çalışmalarına başladığımız eş zamanlı bağımsız 3 paralel pist operasyonları uygulamasını Avrupa'da ilk defa İstanbul Havalimanımızda hayata geçirdiğimizde İstanbul Havalimanımızda 3 paralel pistte aynı anda 3 uçağın iniş ve kalkışının yapılabilmesi imkanını da kazandırmış olacağız. İnşallah 2025 yılında hayata geçireceğimiz bu uygulama ile İstanbul Havalimanı'nın bir daha birinciliği kaptırmayacağına eminiz Sayın Cumhurbaşkanım. Sizler de emin olabilirsiniz. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, Türk bayrağının yeni taşıyıcısı, dünyaya açılan yeni kapımız Çukurova Uluslararası Havalimanımız, ağaç formunda tasarlanan hava kontrol kulesi, Çukurova'nın eşsiz lezzetindeki narenciyesinden esinlenen turuncu rengi ve bölgenin simgesi pamuk motifleriyle süslü mimarisiyle tarım ve teknolojiyi bir araya getirerek Çukurova bölgesinin yöresel kültürünü de yansıtan ve bölgeye yakışan muhteşem bir eser oldu sayenizde Sayın Cumhurbaşkanım. İnşallah yılda 9 milyon yolcu kapasitesine ulaşabilecek 110 bin metrekare terminal alanı ve 3500 metre uzunluğunda 60 metre genişliğine sahip pistiyle dünyadaki en geniş uçakların iniş ve kalkış yapabilecekleri bir havalimanını inşa ettik.
Başta Mersin ve Adana illerimiz olmak üzere Osmaniye ve Niğde'ye olan yakınlığıyla da bu şehirlerde yaşayan 5 milyonun üzerindeki insanımıza inşallah Türkiye'nin Orta Doğu'ya ve bütün bölgemize açılan en önemli kapılarından bir tanesi olacak. Bölgemizin üretim, ticaret ve turizm faaliyetlerine büyük katkı yaparak sosyoekonomik yapısının gelişmesine katkı sağlayacak ve bölge kalkınmasının lokomotifi olacaktır. Bölge ve ülke genelinde doğrudan ve dolaylı olarak yaklaşık 3000 istihdama da katkı sağlayacak inşallah. Sayın Cumhurbaşkanım, sizin de her zaman dile getirdiğiniz üzere yol medeniyettir, yol gelişmedir, yol büyümedir. Bu noktada sizin vizyonunuz doğrultusunda vatandaşlarımızın yaşam kalitesinin yükseltilmesine katkı sağlayan güvenli, ekonomik, konforlu, hızlı bir ulaşım altyapısının oluşturulması bakanlığımızın temel hedefi olmuştur. Canı gönülden inanıyorum ki son 22 yılda olduğu gibi Türkiye yüzyılında da daha nice proje ve yatırıma sizinle birlikte inşallah imza atmaya devam edeceğiz. Bu düşüncelerle Türkiye'nin geleceğine ışık tutacak her projede yanımızda olduğunuz ve desteklediğiniz için zat halinize şükranlarımı arz ediyorum. Çukurova Uluslararası Havalimanı inşa çalışmalarını başarıyla tamamlayan en üst kademesinden en alt kademesine kadar tüm yüklenici firma ve Devlet Hava Meydanları Genel Müdürlüğü çalışanlarına ve ayrıca finansman konusundaki desteğinden dolayı Ziraat Bankamıza teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını temenni ediyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun Sayın Cumhurbaşkanım.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu'na konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklar, şimdi de Çukurova Uluslararası Havalimanı tanıtım filmimiz var. Hep beraber izliyoruz. Buyurunuz lütfen.
Bir tarafta tarihi, Seyhan'ı, yemekleri ve Çukurova'sıyla kadim şehir Adana, diğer tarafta Kız Kalesi, geniş tarım arazileri, devasa limanı ve eşsiz doğasıyla güzel şehir Mersin. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından inşa edilen Çukurova Uluslararası Havalimanı bu iki önemli şehri bir araya getiriyor.
800 hektarlık dev bir alan üzerine kurulu olan Çukurova Uluslararası Havalimanı, 110 bin metrekare kapalı terminal binası, 8 adet hareketli köprüsü, 44 uçak kapasiteli apronu, 4 uçak kapasiteli kargo bölümü, 21 uçak kapasiteli genel apronuyla Türkiye'nin en önemli havacılık yatırımlarından biri. Yeni havalimanı yılda 9 milyon yolcuya hizmet verebilecek. 3,5 kilometre uzunluğundaki pisti sayesinde büyük yolcu uçakları inebilecek. 4 saatlik uçuş mesafesinde yer alan 1,4 milyarlık nüfusun bölgeye ulaşımı daha kolay hale gelecek. Bu da Adana ve Mersin'in turizm potansiyelinin ortaya çıkmasını sağlayacak. Çukurova Havalimanı bölgenin ticaret hacmini de artıracak. Yeni havalimanı inşa edilmekte olan Mersin-Gaziantep yüksek hızlı tren hattı ve otoyollarla entegre olacak. Yolcular Adana ve Mersin'e hızlı ve konforlu bir şekilde giderken ürünler de havalimanına kolayca ulaşabilecek. Türkiye'nin en büyük kargo terminallerinden birinin inşa edileceği Çukurova Havalimanı lojistik bir merkez haline gelecek. Böylece üreticilerin global pazarlara ulaşımı kolaylaşacak. 244,5 milyon euroluk bir yatırımla ve yap işlet devret yöntemiyle inşa edilen havalimanı, gelecek 25 yılda devletin kasasına 297,1 milyon euroluk kira bedeli kazandıracak. Yaklaşık 3000 kişiye de istihdam sağlayacak. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde Türkiye her anlamda daha ulaşılabilir bir ülke haline geliyor. Yeni havalimanı ile birlikte 2002 yılında 26 olan Türkiye'deki havalimanı sayısı 58'e çıkıyor. Çukurova yükseliyor, Türkiye hızlanıyor. Çukurova Uluslararası Havalimanı Adana'mıza, Mersin'imize, milletimize ve ulaşımda Türkiye yüzyılına hayırlı olsun.
Kaliteyi ucuza satmada lider olan Çetinkaya'da haftalık özel indirimli ürünler sizleri bekliyor.
Söke buğday unu 5 kilogram 99.90. Billur salamura tuz 3 kilogram 39.90. Filiz bulgur 800 gram bir alana bir bedava 34.90. Hastel baklavalık yufka 500 gram 49.90.
Kalite burada, ucuzluk burada. Ailenizin alışveriş merkezi Çetinkaya.
Ne ararsan efsane fırsatlarla Star Efsane'de. Elektronikten kozmetiğe tüm kategorilerde geçerli muhteşem fırsatlarla starefsane.com'da sizleri bekliyor.
Akgünler Denizcilik'le Mersin Girne seferleri başladı.
25. yılımızda sürat, güven, konforu Akgünler Denizcilik farkıyla yaşayın. Düzenli seferlerimizle Mersin Girne sadece 4 saat. Taşucu Girne sadece 2,5 saat.
Her pazartesi ve çarşamba günleri saat 10.30'da Girne'den Mersin'e, her salı ve perşembe günleri saat 14'te Mersin'den Girne'ye seferlerimiz için Mersin irtibat numarası 0546 649 98 21 0324 238 44 47.
Akgünler Denizcilik.
Açıldı, açıldı, açıldı. SML Catering Restoran. Sağlık, mutluluk, lezzet. Yepyeni işletme anlayışıyla hizmetinizde. Telefon 0533 974 45 90. Adres Cumhuriyet Mahallesi, Polis Lojmanları civarı, Yenişehir Mersin'de. SML Catering Restoran. Sağlık, mutluluk, lezzet.
Mersin FM.
Hayat suda başlar. Güvenilir sağlık hizmeti için 40 uzman hekimi, 100 hasta yatağı, 50 yoğun bakım ünitesi ve 250 çalışanıyla hayatın her anında yanınızda.